Günaydın arkadaşlar, kanalımıza ve evimize hoş geldiniz. Oo güzel kızım. Bugün kızımla beraber size açılış yapalım dedik. Değil mi anneciğim? Nilhan kıyafetlerini giydi, saçlarını toplattı, değil mi?
Evet. Tamam. A.
<laughs> Şimdi arkadaşlar biz Nilhan'la kendimize yumurta haşladık. Onun olmasını bekliyoruz. O olasıya kadar. Ne yapacağız?
Yumurta kıracağız.
Evet, yumurtalarımızı tokuşturacağız. Bu bizim milli oyunumuz, değil mi? Yumurtası kırılan o günün nesi seçilecek? Şanssızı seçilecek. Bakalım, geçen gün Nilhan'ınki kırılmıştı ama genellikle benimki kırılıyor ve şanssız ben oluyorum, değil mi Nilhan? Bu sefer bakalım kiminki kırılacak. Arkadaşlar yumurtayı şöyle cezvede kaynattım. Dünden de kabağımı şekere bulamıştım. <laughs> O da erimiş. Biraz sonra bunu pişirmeye başlayacağım.
Anne, anne, anne.
Yumurtalar da olmuştur diye düşünüyorum. Bu arada yumurtanın suyu acayip taştı.
Anne, anne, anne.
Anneciğim bir saniye. Ben konuşurken sen konuşma. Acayip taştı. Buraları hep pisletti. Şimdi çayımı falan da demledim.
Biraz yumurtayı baksana. İşte.
Hadi al.
Bir.
Bak bakalım. Bir daha vur. Benimki zaten kırık. Aa, ben çürük yumurta oldum.
<laughs> Birinci mi kız?
<laughs> Hı?
Birinci mi kız?
Ver kıralım. Vursan kırılır. Masaya vurabilirsin. Of yavaş kız. Şu masaya vur. Tamam. Süpersin.
Benimki kırılmış.
Evet. Hadi soyalım artık.
Ben yapayım mı?
Ya.
Oh.
Oo.
<laughs> Yo.
<laughs>
<laughs> Kim çıkıyor?
Kim çıkacak?
Yumurta.
Evet. Niye soruyorsun o zaman?
Hadi ben soyayım güzelce. Zar üstünde kalmasın. Arkadaşlar bize afiyet olsun. Bugün şöyle değişiklik olsun diye şu yumurta kaplarına koydum. Rafadan değil yumurtalarımız. Neyse hadi biz kahvaltımızı yapalım.
Bak.
Biz kahvaltımızı yaptık. Kar yağmaya başladı. Şu an çok güzel kar yağıyor. Bakar mısınız? Biraz böyle yerler tutarsa Nilhan'la dışarı çıkalım diyorum. Böyle Nilhan da bir kar ellesin. Hava kar yağmasına rağmen çok soğuk. Eksilerde. O yüzden de <laughs> Nilhan'ı hasta ederim diye çıkartmıyorum ama bu sefer çıkartmak istiyorum. Arkadaşlar şu kabağın altını yakayım. Şöyle. Sonra ütülere geçiyorum artık. Bir sürü ütüm var. Şimdi burada benim viladalarım duruyor. Aslında bunlar önceden şu duvardaydı. Şöyle bayağı da yukarı takmışız. Ve burada olduğu için de şimdi göstereceğim. Karşısında kurutmayla çamaşır makinesi var. Böyle olunca da <laughs> yani şuradan çamaşır alıp kalkarken hep onlara çarpıyordum. Bayağı beni engelliyordu. Şurada da zaten süpürge asılı. Sonra dedim ki neden bunu bu tarafa almıyoruz? Hakan'a dedim hadi üşenme. Bunları kapının arkasına geçirelim. Burada benim işte sürekli kullandığım moplar var. Hepsini de kullanıyorum maalesef. Bir şu yeşil hariç hepsini kullanıyorum. Böyle daha iyi oldu kapının arkasında, sanki benim daha çok hoşuma gitti.
Olmadı yine ütü masasını da buraya koyacağım. Şu kısmı kullanmadığım için. Ütü masası da burada durur. Beni burada engellemez. Çünkü bu tarafta buharlı mop falan da duruyor. Bu arada buranın halısını yıkadım. Şöyle kapının üstüne astım. Bir de ebeveyn banyosunun paspaslarını yıkadım. Birini de buraya koydum. Onlar da burada kuruya dursun. Yalnız şuralar, üstler gördüğünüz gibi kurutma makinesinden dolayı bayağı bir toz olmuş. Sadece yerini süpürdüm. Bu şeyleri, pervazları daha aldırmadım. Tabii bu işler olurken ben burayı geçen gün Nilhan'a Barbie ayakkabısı yaptım silikondan. Şöyle bir tane çubuk silikon vardı. Ara ara bulamadım. Kaç gündür burada duruyordu. O gün aradığımda yoktu. Burayı da o şekilde dağıttım. Bir de burayı böyle bir toplayacağım bugün inşallah elim ererse. Bugün hep buradan anlatıyorum. Bizim şu kurutma makinesinin kapağı şöyle duruyor ve sürekli kendini atıyor. Bugün şöyle kurutma makinesinin içini de aldırdım. Hala tozlar var. Filtresini falan yıkadım. Bunun için de bir servis çağırmamız lazım. Sonra Domol'un ıslak mendiliyle buradaki tozları falan aldırdım. İçini gene aynı şekilde şu güzel püskülümle aldırdım. Bu da bayağı iş görüyor. Çamaşır makinesinin dışının tozunu aldırdım. Yalnız çamaşır makinesinin burasının da yıkanması lazım. Onu da bir ara yıkayayım. Kilerin işi bitmiş olsun. Geçen gün zaten buraların tozlarını almıştım. Ama dediğim gibi kurutma makinesinden dolayı filtreyi burada temizlediğim için bayağı bir toz oluyor. Şurayı da 2 dakikada düzene sokarsam bitmiştir. Bence bunlar dediğim gibi burada da güzel oldu diyorum. Ütü masasını <laughs> yerine koyayım artık. Buranın işi de bitsin. Sonra dediğim gibi o kenarları falan temizleyip buranın halısını yayarım. Halı yaymadığım zaman acayip soğuk oluyor yerler. O yüzden halısını mecburen yayacağım. Arkadaşlar kar yağıyor ve çok güzel hava. Nilhan'ı dışarı çıkarttım. Şimdi Nilhan kar topu oynayacak. Marketten de alacaklarımız vardı. Nilhan'la beraber kardan adam yapacağız. Bakalım başarılı olacak mıyız? Yıllardır yapmıyorum.
Arkadaşlar biz eve geldik. Saçlarım sırılsıklam. Kardalam yaptık, <laughs> onu bozduk. Kar topu oynadık. Sitenin çocuklarıyla kar topu oynadık. Vallahi yoruldum. <laughs> Çocuğa diyorum <laughs> siteden. Abla sana atayım mı diyor. Diyorum o oynaması için küçük. Ben de oynamak için büyüğüm diyorum. Ben diyor ortayım diyor. Evet dedim sen ortasın. Sonra diyor <laughs> nefes nefese kaldım dedim, ben yaşlanmışım yavrum. <laughs> Kaç yaşındasın ki diyor, 30 diyorum, cevap vermiyor. Demek ki yaşlandım. Ütü yapıyordum, ütüden nerelere geçtim. Kızlar ben Nilhan'ı uyuturken kendim duymuşum. Kabağı pişirdim sabahtan. Ama yani şeyini kontrol etmedim hiç, pişti mi pişmedi mi diye. Nilhan hala uyuyor bu arada. Pişmiş galiba. Aslında ben bunu fırında deneyecektim. Gene tencerede yaptım. Neyse tahinim de var. Bir de ceviz koyarım, mis gibi olur. Şunun tadına bir bakayım. Mis gibi olmuş. Tam istediğim gibi. Yalnız tatlım var da yemeğim yok. <laughs> Neyse onu da yaparız artık. Bu arada kar hala devam ediyor. <laughs> Çok güzel yağıyor. Bugün biz buralarda oynamıştık. Hatta şuradan İlhan'la kardan adam yaptık, sonra bozduk. Orası bile kapanmış yani. Bu çim falan açıktı. Baya baya. Ha, sitenin ışıklarını da şimdi yaktılar. Ben de niye yakmadılar bugün diyordum. Çok güzel kar yağıyor gördüğünüz gibi. Daha Nilhan da uyanmadı. Ne yemek yapacağım ben de bilmiyorum. Bakalım yemek faslına geçeceğim. Bu arada ütüler bitti. Çok oldu. Bunu yerine götürmedim. Bunları da şimdi yerine götüreyim. <laughs> Ortalıktan toparlanmış olsun. Ütünü falan fişini de çekmemişim. Kapatmışım ama bunları da yerlerine yerleştireyim. İşim bitmiş olsun. Bugün biraz kolaya kaçtım. Şöyle makarna yaptım.
Bir de günden mercimek çorbam vardı. O da koyulaşmış. Azıcık ona su ekledim. Şimdi onu kaynatıyorum. Hatta kaynamaya başlamış. Yemeklerimiz hazır. Bir de kabak tatlımız var. Kar hala yağmaya devam ediyor. İyice her yer bembeyaz oldu. Çok da hoşuma gitti. Şimdi yemeğimizi yiyelim. Hakan da işten gelince onunla da belki dışarı çıkarız. Bakalım. Evet, yemeklerim hazır. 8 saattir falan kar yağıyor. Ve okullar tatil olmuş herhalde. <laughs> Her yer şu an dolu. Hala yağıyor. Hala aynı hızla yağıyor. Ben karı çok sevmem ama bugünkü kara bayıldım bayıldım. Böyle tam kar topu oynamalıktı. Bugün aksi gibi Hakan arabayı sanayiye bırakmış. Sanayiye bırakınca da dersten çıkmış. Şimdi bu karda yürüyormuş. Dedim ki Nilhan'ı dışarıya <laughs> çıkarın. Siz çıkın, ben zaten sokaktayım saatlerdir diyor. Şimdi ben de ona çay demleyeceğim. Gelince yemeğimiz hazır zaten. Biz yedik bu arada Nilhan'la yemeğimizi. Hakan'a da çay demleyeyim, sıcacık içsin. Hasta olmasın. Hastalık daha zor bu havada. Ay ben birine iyilik yapmayayım. Bu ne ya? <laughs> Ne zaman birine iyilik yapmaya kalksam böyle şeyler başıma geliyor. Demliği boşaltırken çöpten gelsen buraya sıçra. Yer gök şey perde. Mecbur yıkanacak artık. Ay ben Nilhan'ı dışarı çıkartmak istiyordum ama çok fazla rüzgar da çıkmış. Şu an hem rüzgar var hem çok soğuk hem kar yağmaya devam ediyor. Arabaların hepsi yavaş yavaş geçiyor. Ay yok, havada çıkılmaz. Ben böyle yumuşamış sanmıştım sabahki gibi ama yok, neyse artık yarın sabah çıkarız beraber, ne yapalım. Buz gibi. Ay Hakan kesin dondu. Kesin dondu yani. Şimdi yatak odasına geldim. Ütülediklerimi buraya getirmiştim. Onu bir dolaba yerleştireyim. Hatta şöyle bakacağım. Yok. <laughs> Var. Şöyle azıcık toz var. Şöyle bir toz bezi alayım da dolabın içinde sileyim. Onları şöyle güzelce bir yerleştireyim. Burada hem düzenlenmiş olsun hem de temizliği olsun. Çünkü neredeyse bütün nevresimlerim burada. Dediğim gibi son takım mı? Yok, son iki takım kalmış burada. Yaymıştım yani. Geri kalan hepsi buradaymış.
Öyle çok detaylı düzeltmesem de şöyle bir tozlarını aldırdım. Nevresimlerimi de buraya yerleştirdim. Burası da bitmiş oldu. Biz gene dışarı çıktık, dayanamadık ama öyle bir ayaz var ki dışarıda durulacak gibi değil. İçime bunu giydim, bir de montumu giydim. Dondum, nasıl eve döndüğümüzü bilemedik. Eve gene birazcık Nilhan oynasın diye kar getirdik. Sabah da getirmiştik. Yavru bir kedi. Yavru da demeyeyim de böyle yetişkinliğe yeni girmiş bir kedi. Peşimize takıldı. Ona da süt koydum kapının önüne ekmekle. İnşallah <laughs> yer. Biraz yedi gitmiş sonra. Vallahi dışarıda kalanlara Allah yardım etsin. Gerçekten çok soğuk. Şimdi Hakan da yemeğini yedi. Dışarıdan gelince çayımı koydum. Sıcak sıcak şimdi çayımı içeceğim. Sonra da bir mutfağı toparlarım. Yarın sabah hazır olsun diye. Dağınık olunca sabah kahvaltıları da zor oluyor. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.